Arkadaşlarınıza uzun süre unutulmayacak şakalar yapmak ister misiniz? Tada! Sihirli değil mi? Ama dur biraz, dahası var. Biraz acıktın mı? Çikolatalı mısır gevreği ve sütü deneyebilirsin. Hmm, çok lezzetli. Aa, bitmek üzere. Arkadaşınız için hiçbir şey kalmadı. Tamam, bu harika bir şaka fikri. Kedi maması. Bakalım ne olacak? Değişiklik zamanı. Ha ha ha. Hadi bunu yapalım. Mısır gevreği kutusuna kedi maması koyalım. Mutfakta sütle birlikte bırakalım. Kase ve kaşığı da hazırlayalım. Ah, harika bir hizmet. Arkadaşım hiçbir şeyden şüphe etmeden kedi mamasını kaseye döktü. Sütü ekledi. Ah, bu da ne? Neden kahvaltım bu kadar iğrenç kokuyor? Bu kedi maması. Evet, arkadaşlarımın mizah anlayışı çok ilginç. Iy, ağzımdaki bu kötü tattan nasıl kurtulabilirim? Deodorant her zaman en kötü anda biter. Ama mum deodorant da kullanabiliriz. Peki ya? Hazır, pozisyon al, şaka! Deodorantı kabından çıkaralım ve erimiş peynirle değiştirelim. Şimdi de bir kurban bulalım. İşte arkadaşım geliyor. Deodorantın kokusu onu rahatsız etmedi ve uyguladı. Bu da ne böyle? Çok yağlı ve tuhaf kokuyor. Bu erimiş peynir. Çok korkunç. Ama şakanın intikamı geliyor. Folyoya ihtiyacımız var. Bir sürü folyoya. Ne de olsa şakacının amacı arkadaşımızın tüm yatak odasını kaplamak. Mobilyalar, tablolar, eşyaları, kıyafetleri, her şeyi, yatağı bile. Aslında çok havalı oldu. Her şey tek renk. Öyle parlak ki gözlerim acıdı. Bu çılgın parlaklık da ne? Ne kabus ama. Odamı yenilediğimi bilmiyordum. Bunu gümüş sörfçü mü yaptı? En azından folyo katmanının altında en sevdiğin oyuncağı bulabilirdin. Bu şaka için bu kadar zaman ve enerji harcamak gerçekten çılgınca. Bazen iyi şaka fikirleri olmadık anlarda aklımıza gelir. Hiç toz boya var mı? Evet, gittiğim festivalden kalmıştı. Bence arkadaşım bunu çok sevecek. Bir şemsiyeye ihtiyacımız var. İçine boya koyalım.
Kapatalım. Tepkisini görmek için sabırsızlanıyorum. İşte arkadaşım yürüyüşe çıkıyor. Yağmur yağacak. Şemsiyeni al. Ah, çok düşüncelisin. Kızımız şemsiyeyi açtı. Tada! Demek bu yüzden almamı istediler. Ah, şu şakacılar. Şaka yapmadan duramıyorlar. Güzel bir film izlerken yiyecekler kısa sürede tükenebilir. Yenilerini getireceğim. Çok naziksin. Arkadaşım çok büyük bir şey pişirecek olsa gerek. Plastik bağlar. Bu çok ilginç. Telefonunu bağlayalım. Ekranın tamamen kaplı olması gerekiyor. Telefonunu bu plastik kafesten kurtarmak için uğraşması gerekecek. Hey, bunu nasıl yaptın? Filmi bile bitiremedim. Böyle bir fikir nereden aklına geldi? Ofisin şaka yapmak için uygun olmadığını mı düşünüyorsunuz? Yanıldınız. Mesela bu kız harika bir hedef. Sosis yemeye karar verdi. Çok bencilce. İşe bak. Acıkmış iş arkadaşları iş sorunlarını çözmeye çalışırken o öğlen yemeği arası verdi. Vay canına şanslı kız. Patron onunla konuşmak istiyor. O ofisten çıktığında iş arkadaşları şeytani planlarını hazırlayacak. Sosisleri bir misinaya bağlayalım ve tavana asalım. Kağıt bantla sabitleyelim. Vay canına! Gerçekten hareketli bir sosis. Sessiz olun, geliyor. Ah, öğlen yemeğim nerede? İşte orada, havada uçuyor. Sanırım bunu kimin yaptığını biliyorum. Sizi yakaladım iş arkadaşlarım. Ofis şakaları mizah anlayışını test etmek için harika bir yöntemdir. Sadece şaka yapmak istedik ama şimdi yiyeceğimiz de var. Arkadaşlarınız gürültülü bir parti mi yapıyor? Hadi parti yapalım. Aslında bu partiyi daha riskli hale getirebiliriz. Bir polis resmini bantlayalım. Göz deliğine yerleştirelim. Tamam, işte bu kadar. Şimdi sadece kapıyı çalmamız gerekiyor. Bu da kim? Polis! Komşular gürültüden mi şikayetçi oldu? Korkutucu ama açmak zorundayız. Tada! Sürpriz! Vay canına, ne şaka ama. Tamam, içeri gel komedyen. Bir yudum daha. Sonra yatacağım. Bardağı çöpe atamayacak kadar yorgunum. Sabah atmak üzere yatağın yanına koyacağım. İyi geceler. Uyudun mu? Evet, öyle görünüyor. Galiba birisi içecekleri yere bırakma alışkanlığımdan sıkıldı. Acaba bir tür bardak şakası işleri yoluna sokabilir mi? Peki ya yatağın etrafını kağıt bardaklarla kaplasak? Tüm kenarlarını. Vay canına, ne kadar çok var. Bir tasarım mı yapıyorlar? Tüm zemin bardaklarla kaplandı. Sadece içecekleri dökmemiz gerekiyor. Ya da sadece su.
Günaydın. Bu da ne? Hayır, bu kadar çok içmemiştim. Odadan çıkmak gerçekten zor olacak. Bu kadar yeter. Yatağın kenarına artık bardak koymayacağım. Markette yapılan şakalar da çok eğlenceli olabilir. Ama şaka kurbanı henüz bunu bilmiyor. Şşş, markete gidiyor. Aa, çoraplar. Tam ihtiyacım olan şey. Temizlik bezleri harika. Bebek mamasını da unutmayalım. Ve süt. Araba yavaş yavaş doluyor. Ama dikkati dağıldığında şeytani arkadaşları arkasında ortaya çıktı. Ve arabasını değiştirdiler. Bu çok tuhaf. Bir sürü tuvalet kağıdı mı? Bu bir tür şaka mı? Benim ürünlerim nerede? Arabanızı park ettiniz ve güvenle evinize mi gittiniz? Yeniden düşünmelisiniz. Çünkü eğlence burada başlıyor. En sevdiğim arkadaşlarımdan bir şaka. Ellerinde streç film var. Olamaz. Kızlar arabayı öyle bir sardılar ki kapıları açmak imkansız. Havaalanında bavul sarma işinde çalışabilirler. Bu işte gerçekten çok iyiler. Bu kadar yeter. Araba streç filmin esiri oldu. Kızlar arkadaşlarının tepkisini çok merak ediyor. Ve işte şaka kurbanı da geliyor. Bu da ne böyle? Bunu siz mi yaptınız? Vay canına, çok tuhafsınız. Ama sizi bu yüzden seviyorum. Yatakta kitap okumak. Bunu kim sevmez? Ama dikkatli olun. Bir arkadaşım yalnızlığımı mahvetmeye karar verdi. Bu şirin örümcekle takılmak istemez misin? Arkadaşım okumaya öyle dalmış ki hiçbir şey fark etmedi. Ve ona doğru koşan bir oyuncak örümcek var. Aa, yatağın arkasında. Kim var orada? Aa, bir örümcek. Örümcek fobisi olanların en büyük korkusu. Aa, korkma, gerçek değil. Tabii ki bir oyuncak. İnanmıyorsan dokunabilirsin. Bu doğru. Çok şakacısın. Elimde ağır torbalarla geldim. Oh, çok yorgunum. Ellerim hiçbir şey tutmuyor ve kağıt da açılmaya başladı. Ha, bu arkadaşıma şaka yapmak için iyi bir bahane. Hadi biraz yapıştırıcı alalım ve rulonun ucunu kaplayalım. Ruloyu birkaç yerinden yapıştıralım. Artık kolay açılmayacak. Ruloyu banyoya koyalım ve bekleyelim. İşte yapılmış rulonun sahibi geliyor. Aa, vay canına, bu da ne? Rulo çok kötü durumda. Parça parça oldu. Dur biraz, sanırım bu yapıştırıcı izi. Aa, kendine dikkat et. İntikam alacağım.
Arkadaşlar evden çıkmak üzere. Onlardan çöpe atmalarını istemek iyi bir fikir olabilir. Aa, çok yorgunum. Pekala, hadi yapalım. Ve diğer çöp için geri dön. Şimdi onu hazırlıyorum. Gerçekten başka çöp olamaz. Seni torbanın içinde bekliyor olacağım. İşte arkadaşlarım geliyor. Vay canına, ne büyük bir torba. Çok ağır. Taşıyamıyorum. Sanki bir piyano ağırlığında. Bu çok kabaydı. Sürpriz! Çok rahatladım. Seni gördüğümüze çok sevindik. Yastık savaşı harika bir şeydir. İnsanı çok eğlendirir. Aa, bir oyuncak tavuk. Çok şirin. Ve çığlık atması da çok komik. Dur biraz, onu yastığın içine koysak nasıl olur? Ve birkaç tavuk arkadaşını ekleyelim. Bu çığlık atan harika bir yastık. İşte arkadaşımız geliyor. Aa, zavallıcık. Çok yorgun görünüyor. Evet, gidiyoruz. Sonunda en sevdiğim yastık. Aa, bu ses de ne? Nereden geliyor? <laughs> Ah, demek buradan geliyormuş. Tamam, bu kadar yeter. Buraya gelin küçük tavuklar. Arkadaş şakaları videomuzu sevdiniz mi? Öyleyse siz de arkadaşlarınıza nasıl şakalar yapacaksınız yorumlara yazın. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Troom Troom'daki yeni şaka fikirlerini kaçırmazsınız.